Elif sen ne yapıyorsun? Sen zaten hastasın. Bu şekilde dışarı mı çıkılır? Al şunu omuzlarına. Al. Tamam ver şunu da ben atarım.
Ya, ya bırakır mısın Kuzey?
Ben atarım, geç içeri.
Ya istemiyorum, benim işim, bırak. Allah Allah. Al şu montunu da, istemiyorum. Ya Handan'la evleniyorsun, mutlusun. Sen ne istiyorsun hala benden?
İyi olmanı istiyorum Elif. Sözümü dinlemeni ve sadece iyi olmanı istiyorum. Anlıyor musun?
İstemem.
Al şu iğnenin parasını. Kaybol hemen.
Bunları da alayım.
Ne yapıyorsun ya? Böyle anlaşmamıştık. İğnenin parasını verdim ya.
Bak aradın hemen geldim. İğneni yaptım.
Yanıyor yavaş.
İki defadır buraya taksiyle gelip gidiyorum. Onu da düşün.
Tamam uzatma, görecekler şimdi. Hadi git.
Bu arada benim beş yüz bini ne zaman hazır edeceksin?
Pardon? Ne beş yüz bini ya? Ne saçmalıyorsun sen ya? Raporumu verdin. Paranı aldın.
O zamanlar elimdeki bilginin bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum. Firdevs Hanım'ın hatırı için ucuza verdim o raporu sana. Ama görüyorum ki enişte bey de bayağı zengin. Belli. Bir beş yüz bini daha hak ettim bence. Ha?
İstemiyorum ne demek? İstemiyorum diyorum ya, istemiyorum. Allah Allah ya.
Sözümü dinlemiyorsan dinletirler. Gel bakalım buraya.
Kuzey.
Erkek dediğin de böyle olur işte. Sevdiğinin üstüne üstüne gider. Aferin Kuzey.
Ya ne yapıyorsun?
İnatçı keçi.
Bırak.
İnatçı keçi söz dinlemez.
Biri görecek şimdi.
Şşt.
Ya Kuzey bırakır mısın diyorum sana ya. Biri görecek. Allah aşkına bırak. Allah aşkına ya.
Ya bu inatçı hiç söz dinlemiyor. Gerçekten hiç söz dinlemiyor ya. Bu hasta haliyle çöp atmaya çıkmış. Hayır yani neyin adı bu anlamıyorum ki. Sen kendini hiç düşünmeyecek misin? Ne istiyorsun sen kendinden?
Sana ne? Ya beni düşünmek sana mı kaldı?
Bana kaldı. Çünkü sen kendini düşünmeyi beceremiyorsun. Tamam.
Burada ilaçları var. Faranjit ilacı var. Boğaz spreyi var. Boğaz spreyi bitkisel, istediği kadar sıkabilir. Bir de vitamini var. Günde iki defa alacak. Tamam? Eğer bunlar işe yaramazsa tekrardan iğneye başlayacak. Daha önce olduğu gibi.
Ben iğne falan yaptırmam.
Yaptıracaksın. Yaptırmazsan zorla seni kucağımda götürürüm, iğneni yaptırırım. Tamam?
Yaptıramazsın.
Yaptırırım. Sen de bunu çok iyi biliyorsun. Değil mi?
Tamam, e, Kuzey Bey, ben ilgileneceğim. Değil mi Elif?
Tamam. Size güveniyorum Yıldız Hanım. Elif size emanet. Sen de söz dinle, tamam mı? İnatçı keçi. İnatçı.
Üf, teyze.
Biri görecek, git artık.
İyi düşün. beş yüz bini veremem dersen ben de çenemi tutamayabilirim ona göre.
Doktor çakması Selim değil mi bu?
Selim'in getirdiği filmlere baktım. Maalesef bu sonuçlara göre tedavi imkansız.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ne saklayabilirim? Sonuçta hasta mahremiyeti denen bir şey var.
Halledeceğim dedim ya. Yani inşallah yaza kadar ayaklanırsam daha büyük bir davet veririz.
Nasıl yani? Yaza kadar derken? Yaza yürüme ihtimalim mi var? Yani Doktor Selim öyle dememişti.
Aa sahi. Doktor Selim'i bir çağırsan da Kuzey'le bir kere daha konuşsa ha?
Yok. Çağırırım tabii. Çağırırım da Selim yok. Amerika'da. İki hafta kadar sürecek bir kongresi varmış.
Aa! Selim Bey arıyor. Doktor Selim.
Açmayacak mısın Handan? Belki önemli bir şeydir.
Al al.
İnternetten aramıyor. Şimdi bana yazar. Ben onu ararım, kontrol için arıyordur zaten.
Yoksa Handan yürüyor mu? Yalan mı söyledi bana? Senin yalanların yüzünden kaybettim Elif'i. Ama bir daha oyununa gelmeyeceğim. Bitti Handan. Bitti.
Bunu da iç Elifciğim. Aç şimdi ağzını. Aç.
Artık gerçeklerin ortaya çıkma zamanı.